Teksif üyesi otuz altı teksif işçisinin fabrika önündeki direnişi devam ediyor. İşe geri dönme ve sendikal örgütlenmenin kabul edilmesi mücadelesi sürdüren işçilere bir destek de uluslararası sendikal hareketten geldi. Küresel Sanayi İşçileri Sendikası adına Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Özkan, direnişin on dokuzuncu gününde işçileri ziyaret etti.
Bu mücadelenin sonucunu, başarıyı alana kadar buradaki destek devam edecek. Bunu herkesin bilmesini açıklıkla istiyoruz.
Farklı iş yerlerinde direniş sürdüren işçiler Taksim'de bir araya gelerek ortak bir eylem yaptı. Taksim Tramvay Durağı'nda bir araya gelen yüzlerce işçi farklı iş yerlerinde çalışmalarına rağmen dayanışma içinde olduklarını bildirdi. Direnişteki BEDAŞ, Heytekstil ve Rosetex işçileri her cumartesi Taksim'de yürüyüş yapacak. Kiğılı'da çalışırken işten çıkarılan ve yirmi üç Temmuz'dan bu yana işe geri dönmek için direnişte olan Kiğılı işçisi Didem Sorhun, mağaza önünde yirmi yedi Ağustos'ta basın açıklaması düzenledi. Hey Tekstil işçilerinin de destek verdiği açıklamada Sorhun, direnişini bundan sonra fabrika önünde değil de Kiğılı'yı boykot kampanyası yürüterek sürdüreceğini belirtti.
Eylemlerimi Kiğılı mağazalarına taşıdım. Kiğılı'ya karşı boykot başlattım. Karusel, Yeni Bosna ve Armoni Park'taki Kiğılı mağazalarında blokaj eylemleri yaptım.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorları yirmi beş Ağustos'ta hasta yakınlarının saldırısına uğrayan meslektaşlarına sahip çıkmak için bir eylem yaptılar. Başhekimlik binası önünde açıklama yapan hekimler, sağlık çalışanlarına saldırıya, şiddete hayır, sağlığa yönelik saldırıya hayır pankartları taşırken doktorlar hekime saldırıya hayır rozetleri taşıdı.
Saygı istiyoruz. Şiddete son diyoruz. Hastanene ve sağlık çalışanlarına sahip çık diyoruz.
BEDAŞ bünyesindeki taşeron şirketlerde çalışırken işten atılan işçilerin BEDAŞ Genel Müdürlüğü önündeki direnişi sürerken Beypınarlar isimli taşeron şirkette açma kapama bölümünde çalışan üç yüz işçi maaşları ödenmeyince Enerji-Sen'in çağrısına uyarak yirmi sekiz Ağustos'ta iş bıraktı. Billurtuz patronunun Tek Gıda İş Sendikası'nın toplu iş sözleşmesi yetkisini engellemeye çalışması ve sendika üyesi olan işçileri haksız ve gerekçesiz bir şekilde işten atması sonucu beşi kadın toplam kırk yedi işçi iki Ocak iki bin on iki günü direnişe başlamışlardı. iki yüz kırk gündür direnişte olan işçiler ve Tek Gıda İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu yirmi sekiz Ağustos'ta yaptığı açıklamayla direnişe ara verildiğini duyurdu. İngiliz sermayeli Tesco Kipa'da iki bin üç yılından bu yana sürdürdüğü sendikal örgütlenme mücadelesinde toplu sözleşme aşamasına gelen Teskop İş Sendikası işçi kıyımıyla karşılaştı. T İ S görüşmeleri sürerken İzmir Torbalı Kipa deposunda yaklaşık otuz işçi işten atıldı.
Manisa'nın Turgutlu ilçesinin Sarıbey köyünde beş yüz mevsimlik tarım işçisi yevmiyelerinin düşük olması nedeniyle iş bıraktı. Bölgeye kırk gün önce gelerek domates tarlalarında günlük otuz beş liraya çalışan işçiler, domates işi bitmesi üzerine başladıkları üzüm kesme işinden sadece yevmiyenin otuz bir lira olmasını protesto ederek greve çıktı. İşçiler yevmiyelerin otuz beş liraya çıkarılması üzerine otuz Ağustos'ta yeniden işbaşı yaptı. Bolu Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık dokuz ay önce kurulan Gezer Ayakkabı firması on dört işçisinin işine son verdi. Haklarını aradıkları gerekçesiyle işten çıkartıldıklarını belirten işçiler fabrika önünde oturma eylemi yaparak haklarını alıncaya kadar eylemlerini sürdüreceklerini söyledi.